Merhaba arkadaşlar, başka bir Dota iki videosuyla karşınızdayız.
Your bottom tower is under attack.
Size bugün Dota iki hero'larından olan Phantom Assassin'i tanıtacağız. Önce skill'leriyle başlayacağız. Birinci skill'i Stifling Dagger. Dagger. Bu Phantom Assassin'in slow skill'i.
Your bottom tower is under attack.
Attığınız adam yüzde elli oranında slowlar. Yani o anki meselesine göre.
Şu an benim şu an at bir. Şu an üç yüz on. At. Şu an yüz elli beş.
Tam yarı yarıya kesiyor işte. Bunun bir özelliği daha var. Bu pure damage olduğu için herhangi bir hani armor'dır vesairedir, yani olduğu damage vuruyor kesinlikle. Şu anda level dörtte iki yüz vurduğu yazıyor ama hero'lara bunun yarısı kadar vuruyor. Yani creep'lere atarsanız creep'lere iki yüz vuruyor. Onun dışında hero'lara yüz vuruyor level dörtte.
Your top tower is under attack.
Ayrıca bunun süresi level dört.
Sesin gitti bu arada. Biraz daha şey konuşsana.
Ne konuşayım?
Ha tamam, çok güzel.
Tamam, nereden alayım?
Yo, düzgün. Da devam et.
Tamam, Phantom Strike. Bu Phantom Strike Blink skill'i, yani attığınız bir adamın arkasına ışınlanmanızı sağlıyor. Dost düşman hiç fark etmez.
Arkasına değil ya. Arkasına mı?
Önüne. Fark etmez. Işınlandıktan sonra yüzde yüz bonus attack speed kazanıyorsunuz. Bunun öyle bir özelliği var ama şunu söyleyeyim. Bu attığınız anda ışınlandığında direkt adama vurmaz. Yani ondan sonra maksimum dört kere bu yüzde yüz attack speed'den faydalanabiliyorsunuz. Level dörtte yani şey beş saniye, cooldown'u beş saniye, mana cost'u çok az ve bin range'i var.
Ve dostlarınıza da atabiliyorsunuz. Az önce gördüğünüz gibi Soda bana Blink Strike attı ama vurmadı.
Evet.
Hani hemen vurmuyor. Direkt vurmuyor yani.
Üçüncü skill'e gelelim. Üçüncü skill Blur Passive skill.
Your middle tower is under attack.
Bu skill yani en basitinden evasion verir. yüzde kırk level dörtte çok fazladır bu.
Sen skill'e verdin mi?
Ve hayır, vermedim.
Your middle tower is under
Ha tamam.
Neden vermediğimi anlatacağım.
attack.
Ayrıca bu skill yani bin altı yüz range'in içinde herhangi bir düşman girerse siz onu görebildiğiniz şekilde sizin minimap'ten yok olmanızı sağlar. Şu anda Karadut beni görebiliyor. Çünkü skill vermedim.
Evet. Burada.
Skill verdiğim zaman map'ten çıkıyorum.
Evet, şu an göremiyorum.
Ayrıca Hero da birazcık bulanıklaştı.
Evet, Hero da bulanıklaştı ve ayrıca şey buff olarak da görebiliyorsunuz.
Evet, blur.
Blur şurada. Etrafta düşman olduğunda yalnız. Düşman yoksa yok oluyor.
Gelelim, gelelim ultisine. Ultisi yani yüzde dört yüz elli critical vuruyor. Yani normal damage'inizin dört buçuk katı kadar crit vuruyorsunuz. Yani yüz vuruyorsunuz, dört yüz elli hasar vuruyor. Ki şu anda ben üç yüz vuruyorsam, üç yüz elli küsür vuruyorsam iki bin küsür crit atmam lazım. Evet, bu kadar vuruyormuşum.
Evet.
Şimdi gelelim itemlerine. Birinci skill Boots of Travel ama bunu oyun başında Phase Boots olarak kullanmanız gerekir. Phase Boots. Phase Boots'la ne de bu Stripling yani slow attığınızda geçen süreyi kapatabilirsiniz. bir iki saniye bile olsa. Hadi çevrenizde çok creep kovalıyorsa, creepler varsa aranıza girecek. Phase Boots'la onların içinden geçerek de adamı çok rahat kovalayabilirsiniz. Lifesteal olarak şey öneririm. Ne öneririm? Helm of the Dominator öneririm. Dominator. Ondan sonra onu Satanic'e çıkabilirsiniz. Satanic oyun sonunda şu işe yarıyor. beş kişinin arasına girdiğiniz zaman canınız çok azsa, yani bana birazcık skill atsan canımı azalt.
Aa, aa.
Dur. Yeter. Tamam. Satanic açıp girdiğinizde sonuç bu oluyor. dört vuruşta bütün canınızı doldurabiliyorsunuz. Bu bir tane critte yani anında dolduruyor crit.
Your bottom tower is under attack.
Çünkü Satanic'in Lifesteal'ı aktive ettiğiniz zaman yüzde yetmiş beş oluyor. Yani yüz yetmiş beş oluyor. iki K crit vurursanız yaklaşık üç buçuk K canınız dolması anlamına geliyor bu. Bir de vurabilsem. Neyse. Phantom Assassin'in kasması gereken en önemli item Battle Fury'dir. Neden Battle Fury? Zaten çok güçlü bir critical'ınız var. Bu critical'ı birazcık da splash eklesek çok güçlü bir şey olabilir. Yani çok karşı takımı çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz.
Yani böyle birine crit attığınızda arkasındakileri de vuruyorsunuz. O crit'i. Bu yüzden hem kasmasında hem de team combatlarında daha çok işe yarar.
Ayrıca çok güzel bir H P regeni var. Çok güzel damage'i var ve mana regen de veriyor. Süper. Neyse gelelim Black King Bar. Black King Bar karşınızda çok fazla nuker varsa onlardan korunmanızı sağlayan bir itemdir.
Yani Nuker dedi işte bu ya skill'leriyle çok fazla vuran işte Lina'dır, Lion'dır örnek ikili yani.
Çok yüksek. Tamam. Gelelim Satanic'i açıklamıştık. Satanic'in bir de şu özelliği var. Yani yani artı yirmi beş S T R dolayısıyla da bir canınızı da bir miktar arttırıyor. Yaklaşık dört yüz. Gelelim Abyssal Blade. Abyssal Blade birebir karşılaştığınız bir adama beş atarak onu daha kolay kesmenizi yarar. Ayrıca oyun, oyun sonunda Abyssal'a çıkarak yani beş oyun sonunda Abyssal yaparak şansınızı daha da arttırabilirsiniz. Çünkü onun aktif olarak zaten bir başı var direkt.
Direkt stun'ı var aktif iki saniye boyunca.
Çok sağlam bir şey. Monkey King Bar neden kasılır? Hem mini beş yüzünden kasılır, hem attack speed yüzünden kasılır, hem bonus damage yüzünden kasılır. Ayrıca True Strike özelliği sayesinde, yani karşınıza herhangi bir miss vurmanızı sağlayacak bir hero olursa, ne bileyim Rikimaru Sisi gibi, yani Stealth Assassin'in Sisi gibi, o sis içinde bile onunla savaşmanıza yardımcı olabilir.
Yani o işe yarar yani, genellikle hasar için kasılır.
Bunun yerine Sencan Yaşa'da kasan gördüm ben.
Kasılır, alternatif bu. Şart değil. Duruma göre kasılıyor.
Ya attack speed için Sencan Yaşa ya da Manta filan da kasılabilir yani.
Neyse, şimdi bu hero'dan nasıl korunabiliriz? Bu hero'dan korunmanın belli başlı yöntemleri var. Eğer onunla savaşabilecek güçteyseniz mutlaka Monkey King Bar kasmanız gerekir. Onu bir çıkarıp dalsana bana.
Mis.
Mi, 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 mi.
Mis, mis. Mis.
Tamam.
Mis.
Tamam. Al onu bir de öyle dal.
Lay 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 lay.
Hiç bir mis vurmuyorsunuz gördüğünüz gibi.
Öleceksin. Heh. Bir de ben bir şey denemek istiyorum. Bir dakika.
Dene.
Etrafınızda görünmez biri varsa şey çalışmıyor arkadaşlar. Blur skilliniz çalışmıyor.
Pasif çalışmıyor.
Bu yüzden hani ona güvenip de görünmezlerin arasına atlamayın. Ha, buydu. Denemek istediğim şey buydu.
Tamam. Gitsen oğlum yerine. <clears throat> Bundan korunmanın ikinci yolu Blade Mail. Neden Blade Mail? Çünkü Blade Mail, hemen okuyayım, sizin aldığınız hasarı direkt geri çeviriyor. Açsana bir.
Oy.
Yani ondan çok ben hasar alıyorum Blade Mail'deyken. Bir daha aç. Yani Phantom Assassin'i Blade Mail'la kolaylıkla kesebilirsiniz eğer birazcık şansı varsa. Bir de dediğim gibi onunla karşı karşıyasınız ve kaçacak gücünüz yoksa arkadaşım bastığı gibi Shadow Blade'i kullanabilirsiniz.
Ben onu kör yere koydum.
Tamam, konu şart değil. Şimdi oyun başında nasıl oynamalı onun dışında dediğimiz hard carry hero'su, yani oyun sonu hero'su olduğu için mutlaka yani iyi supportlarla birlikte lane gidip çok sıkı bir şekilde, hızlı bir şekilde kasması lazım.
Onun dışında.
Çünkü eğer kasamazsa anti-mage, hani bu hero, pardon anti-mage demişim, Phantom Assassin'i durdurmak çok kolaydır can olmadığı için. Oyun başında hani ultisi bile olsa ultisi birinci levelde iki buçuk kat fazla hasar vuruyor. Oyun başında da Critical'ın zaten iki yüz elli damage vurduğu için normal bir hero'nun level yedide vurduğu damage'e eşit oluyor. Hiçbir işe yaramaz. Zaten canınız da yok gibi bir şeydir. O yüzden çok rahat kek olursunuz. Karşı takımın supportları sizi özellikle sürekli işi kastırmamaya çalışırlar. Bunun dostları, yani bütün support hero'ları bunun dostudur. Yani kasmasına yardımcı edebilecek, alan stun atabilen, nuke vurabilen, karşı takımın hero'larını kaçırtabilen sürekli.
Sizin en iyi düşmanınızdır. Pardon, dostunuzdur. Düşmanınız olarak iki üç tane düşmanınız vardır. Çok değil. Birincisi Pugna. Pugna bütün carry'lerin antisidir. Birinci skill atıp üstüne ikinci skill atıp bir de üstüne ulti basarsa tamamen çaresiz kalırsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. İkinci düşmanı Nyx Assassin'dir. Nyx Assassin'in dikenleri sayesinde vuracağınız bir crit sizi anında öldürür. Çünkü o damage'i birebir çeviriyor. Ben iki K vursam iki K bana geri döner ve o bundan hiç hasar almaz. iki üç skill atar, siz ölürsünüz. Bunun dediğim gibi düşmanları Nuker'ler, Nyx Assassin ve Pugna. Onun dışında oyun başında bunu bütün hero'lar rahatlıkla kesebilir. Çok bir şey yapamazsınız. O yüzden güvenli bir lane'de kasmanız lazım. Yani three lane yaparsanız.
Yani iyi izleyin. Ya şura ya şura.
Yani easy lane dediğimiz iki tane supportla birlikte three lane gitmek.
Tamam, ben Yok, ben map'te easy lane'i işaretledim.
Onun dışında takım savaşları oluyorsa siz takım savaşlarından kaçıp kendiniz rahatça kasabilirsiniz. Eğer çok şey yapmıyorlarsa, zorlamıyorlarsa. Lifesteal'dan sonra direkt Battle Fury kasmanız sizin kasmanızı daha da kolaylaştıracaktır. Çünkü Battle Fury kastıktan sonra ultiniz yani level iki olmuş olur. Artı altmış beş hasar artı yani damage'lerinizi de göz önünde alarak bu altı yüz yedi yüz civarı crit vurmaya başlarsınız level on ikide. Combat'lara katılabilirsiniz. B K B'yi erken bitirebilirseniz daha iyi olur. Blade Fury'den, yani Battle Fury'den hemen sonra. Onun dışında bu kadar. Ben başka ekleyeceğim bir şey yok.
Benim var. Ee, şeyden de bahsedebiliriz. Bu skill'leri nasıl verilmeli?
Level yedide Slow'u mutlaka fulllemeniz lazım. Onun haricinde hard lane gidiyorsanız da, easy lane gidiyorsanız da Blink ve Blur'u mutlaka şey vermeniz lazım. Eşit dağılımlı vermeniz lazım. Çünkü bunun sebebi eğer hard lane gidiyorsanız adamların size gank'e gelmeyeceğinden emin olmak için Blur'u yani mutlaka vermeniz lazım. Ve ayrıca kaçmak için de Blink mutlaka lazım olacak. O yüzden ikisi de kullanılabilir. Onun dışında easy lane gidiyorsanız bile bir tane Blink atmanız adamı öldürmeye yeterli olacaktır. Çünkü adamın hareketini engelleyen yani disable dediğimiz hero'lar olacağı için sizin tarafınızda onları zaten durduracaklardır. Siz yürüyerek bile onun yanına gidip onu kesebilirsiniz ama Blink atmanız daha iyi olur. Onun dışında başka bir şey unuttuk mu? Aegis'i mutlaka sizin almanız gerekir ayrıca carry hero'su olduğunuz için.
Evet, Roshan'ı keserseniz Aegis sizin almanız gerekir ve ayrıca şey var. Ee, eğer hard lane ya da easy lane gidiyorsanız ve karşınızda işte fuck you.
Radiant's courier has been killed. Dire's courier has been killed.
Karşınızda işte hep range varsa, sizi creeplere yaklaştırmıyorlar, yaklaştırmıyorlarsa ilk, yok, ilk skill'i atıp şey de yapabilirsiniz.
Blur. Aynen, birinci skill last hit için de kullanılabilir. Onu belirtmeyi unutmayayım.
Evet. Yani last birinci skill'ine mana cost'u var doğru düzgün. Dördüncü level'ında on beş oluyor.
Your middle tower is under attack.
Ve sekiz saniyemle bir cooldown var. Bu yüzden last atmak için kullanabilirsiniz.
Dur. Şu alt kuleden bana uyuz geldi.
Your top tower is under attack.
Aynen, bana da. Tamam, senin ekleyeceğin başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
Your top tower is under attack.
O zaman
Ee, şuna dikkat etmenizde yarar var. Dediğim gibi ar- karşı takım Blade Mail kasıyorsa bu Blade Mail açıkken onlara vurmamanız gerekir. Siz ölürsünüz, onlar değil. Onun dışında başka bir şey yok.
tamam. Benim de ekleyeceğim başka bir şey yok.
Ok.
O zaman başka bir Dota iki Heroes'unda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Roshan.